Herkese merhaba. Bugün Motta markasının süt termometresini inceleyeceğim. Motta İtalyan malı. Ben daha önce şöyle dijital Çin malı ucuz bir termometre kullanıyordum. Bu da iş görüyor ama hızlı yansıtmıyor sonuçları. O yüzden aslında hem daha tutarlı sonuçlar almak için hem de süt köpürtürken sütlüğün içine takmak için bunu aldım. Hem de iyi bir marka olduğu için sonucuna da güvenele, güvenebileceğimi düşünüyorum. Gerçekten de çok hassas. Şöyle zaten elimde de ısıtıyorum şu anda. Sonucun nasıl yukarı çıktığını görebilirsiniz. Evet, şu anda görüyorsunuz. Şöyle parlamayan bir noktaya ayarlayayım. Şu anda yirmi küsürlerde. Bu da aynı derecelerde. Şimdi ikisini birlikte suyun içine sokuyorum. Ve yükseliş hızını görüyorsunuz. Dijital olan da aynı hızla ilerliyor. Ama bu çok daha sıcak su olduğunda çok daha hızlı ilerliyor. Şu an dijital olan daha hızlı sonuç verdi mesela. Evet, şu an dijital olan elli dokuza geldi. Mekanik olan, dijital olmayan elli derecelerde duruyor. Demek ki bu Çin malı olan da çok fena değilmiş. Şimdi tekrar bir sıcak su dolduracağım. Bu suyu boşaltıp bardak da ısınmış oldu. Evet, sudan çıkarttıktan sonra da düşüş hızını görüyorsunuz. Ben hassasiyetinden memnunum tabii. İki tane olması da iyi en azından karşılaştırma yapmak adına. Şimdi suyu açıyorum. Evet, altmış beş yetmiş dereceye yaklaştı. Dijital olan da gayet güzel sonuç veriyormuş bu arada. Onun da hakkını yememek lazım. Evet, şu an dijital olmayan yetmişe ulaşamadı.
Evet, demek ki dijital olan da gayet güzel sonuç veriyor. Yani daha çok şu e, yanındaki kancasından dolayı süt köpürtmede kullanılabilecek bir ürün. Şöyle. Şu an elli derecelere mi düştü? Yok, şu an altmışlarda, bu da yetmişlerde. Evet, aralarında on derece gibi bir fark hassasiyet. Demek ki bunu da göz ardı etmemek lazım. İyiymiş performansı. Evet, ikisini birlikte şimdi kıyasladım. Farkı siz de gördünüz. Aralarında çok fark yok. Hatta dijital olan daha hızlıymış. Ben e, o kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. E tabi sonuçların doğruluğunu yani daha fazla bir başka termometre de olması lazım elimde. Anca onunla anlayabilirim. Şu an ikisini kıyasladığımda daha yüksek sonuçlar gösteriyor dijital olan. Hangisi tam doğru onu ben de bilmiyorum. Yani bu ikisinin kıyasını yapabiliyorum şu anda. Üçüncü bir termometre olmadan hangisi daha doğru onu bilemiyorum. Şu an altmışlarda duruyor Motta. E, dijital olan da altmış altılara düşmeye başladı. Yani Motta o iyi bir marka olduğu için ben sonucuna daha çok hani güvenmek istedim ama dijital olan da gayet hızlı gösteriyor. Şimdi bir de süt köpürtüp nasıl bir performans verdiğini göstereceğim. Evet, hemen süt köpürtme işlemi için bir kahve yapacağım ve bakalım süt köpürtmede nasıl bir performans gösteriyor. Hep birlikte görelim. Bu arada bir tane latte yapalım. Bu arada denediğim kahve yani altı yedi puanı e, yani kötü olarak algılamayın. Yani espresso olarak hani yüzde yüz içilebilir mi? E, o yüzden altı yedi. Sonuçta daha birçok çeşit kahve var. Yani daha yüksek puanlar vermek için erken gibi ama gerçekten kokusu, ağızda bıraktığı aroma ve hissettirdiği his gerçekten çok güzel. Ee, başarılı bir kahve. İçtikten sonra da kesinlikle rahatsız etmedi. Bazı kahveler mesela bu kötü Robusta gibi beni içtikten sonra çok kötü hem ağız tadı olarak hem de e, hisset, hissiyat olarak gerçekten kötü hissettiriyor ama bu kahvede öyle bir şey yaşamadım. Evet, on yedi nokta bir gram kahve kullanacağım. Bu arada o kadar tesadüftür ki bunda ölçüyorum kahveyi, buna da öğütüyorum. Ya bunda da ölçebilirim aslında ama şimdi bunu koyduğumda bir bakıyorum sıfırlanıyor dara. Bunu koyduğumda da sıfırlanıyor. Yani o kadar büyük bir tesadüf ki ikisinin ağırlığı gramı gramına aynıymış. <laughs> Çok garibime gitmişti benim de. Yani ben tekrar yine de sıfır gözüktüğü halde daraya basıyorum farklı bir sonuç almamak için.
Evet, tamı tamına aldık. on yedi nokta iki gram aldık, hatta sıfır nokta bir içinden de geldi. Bu arada bunu da paylaşmıştım. Şöyle güzel bir mantarla revize ettim V D T aparatını. Şu anda daha da şık, hoş gözüküyor. Hatta onu kullanabilirim şu anda. Ama iğneler biraz kalın kalıyor. Akupunktur iğnesi olur mu diye birisi sormuştu. Evet, yani ince iğne olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunun da bir dezavantajı yok ki ama yok gibi ama sanki ince iğne daha güzel topaklanma alıyor gibi geliyor ama ya da bana öyle geliyor. Şimdi göreceğiz. Aşağıya bunun da linkini <laughs> bırakamıyorum çünkü ben yaptım. Evet, yine biraz fazla sonuç aldık. Ben o dün ayarını unutmuşum kahve yaptıktan sonra. yirmi dokuz saniyede kırk dört gram aldım on yediden. Ee, bakalım nasıl, yine sade olarak da ben yine tadayım. Ama müthiş böyle e, güzel, yoğun bir krema ve rengi de çok harika. Yakından da göstereceğim. Evet, bu kahvenin durumu. Şöyle netleyelim. Çok güzel. Bu pakın durumu. O da çok güzel. Evet, şöyle bir, bir yudum espressoyu da bir tatmak istiyorum. Güzel. Ama ayarı da in-, birazcık incelteyim ki bir sonraki kahvelerimde. Evet, çok az bir inceltme yaptım. Evet, şimdi sütümü doldurdum. E, yakın plan sütümü köpürteceğim. E, bu arada da bu gaggia makinede de süt köpürtme ipuçlarını denedim ama hala çok süper bir sonuca ulaşamadım şey anlamda. O, o ipuçlarından güzel bir sonuç elde edemedim. Ben sanki böyle olabildiğince buhar tuşunda durdukça daha iyi buhar aldığımı düşünüyorum. Yani o şeyi de yaptığımda tam işte sayıyorsun. Tuşa bastıktan sonra on saniye sonra aç falan diyorlar veya işte başta çok az kısık açıp Daha sonra yükselt diyen de var. Bir de işte ışık yanmadan hemen aç ve başla diyen var. Yani bunların hepsinde aynı sonucu aldım hemen hemen. Yani hiçbirinde çok daha kuvvetli veya daha uzun süren bir buhar alamadım. Ben böyle daha fazla tutuyorum. Önce bir içindeki suyu almak için de ışık yandıktan sonra bir açıyorum, suyu boşaltıyorum. Sonra biraz daha bekliyorum ve öyle başlıyorum. Evet, sütlüğü içine koydum. Şöyle dereceyi de göstereyim. beş derecelerde. O anda koyduğumda çekmeyi unutmuşum ne kadar hızlı indiğini göstermek için ama olsun. Şimdi süt köpürtmeye yavaştan başlayalım. Şu an buharın gücü azaldı gördüğünüz gibi. O girdabı sağlayamıyorum. Zaten ısı da şu an bayağı bir ulaştı. Artık kapatmam gerekecek. Evet, fazla hava aldı ve bayağı bir köpük oldu şöyle. Şu anda da yetmiş dereceyi biraz geçti. Bayağı bir köpük olduğu için bu sütlüğe aktarıyorum ben zaten. Ona aktardığımda bayağı bir etrafı da batırdım biraz. Evet, sütü şöyle bir döndüreyim. Biraz oturtmaya çalışayım ama bayağı krema değil köpük oldu. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Evet, şöyle küçük bir kalp yapabildim. Maalesef bu işi henüz beceremiyorum. Evet, bugün Motta süt termometresini size göstermeye çalıştım. Bununla birlikte de süt köpürtmeye çalıştım ama süt bayağı bir köpürdü harbiden. <laughs> Biraz da etrafı batırdım. Henüz beceremiyorum bu latte art ve köpürtme işini. Makinede bu süt köpürtme de biraz, bilmiyorum ben mi beceremiyorum. Çok sağlıklı yapamıyorum. E, bu konuda da tavsiyelerinizi bekliyorum. Evet, sıvı termometresi böyleydi. Şu anda da yine hemen inmiş yirmi derecelere. yirmi. Performansı gayet iyi. Bu iş için de güzel. Farklı amaçlar için tabii dijital olanlar alınabilir. Ama hem onun için kullanayım hem bunun için kullanayım derseniz e, bunu almak daha mantıklı. Çünkü yanında kancasıyla birlikte e, sütlüğe taktırabiliyorsunuz. Böyle bir latte art da yapmaya <laughs> çalıştım ama olmadı. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.